Yayık Han, Suların Efendisi. Yayık Han, Türk ve Altay mitolojisinde önemli bir konuma sahip olan ırmak tanrısıdır. Aynı zamanda Cayık Han veya Tayık Han olarak da bilinir. Suların ve göllerin koruyucusu olan bu tanrı, derin özellikleri ve etkileyici güçleriyle dikkat çeker. Yayık Han, 17 farklı ırmağın birleştiği yerde yaşar ve bu ırmaklar üzerinde hüküm sürer. Onun gücü, suların akışını kontrol etmekle ve rüzgarları yönlendirmekle ilgilidir. Kamçısı, şimşeği simgeler ve büyük bir tufan sonrasında gökyüzüne yükselmiştir. Su yılanı veya su ejderi şekline bürünebilir ve yeraltından suları fışkırtabilir. İnsanları kötülüklerden korur ve onlara yardım eder. Yayık Han'ın dizgini gökkuşağı, kamçısı ise alev gibidir. Ona yapılan saçı törenleri ve ilkbahar ritüelleri, insanların bereketi ve korunması için önemlidir. Yayık Han'ın mitolojik anlatıları, Kazak ve Kırgız hikayelerinde de yer bulur. Tepegöz'ü kör eden kahramanın adının Yayık olarak geçmesi, onun efsanevi önemini vurgular. Şaman ayinlerinde ve törenlerinde, Yayık Han'ın figürü beyaz kumaştan yapılarak önemli bir yer tutar. Onun ruhu, ağır belalar karşısında çağrılır ve koruyucu olarak kabul edilir. Altay mitolojisinde, Yayık Han'ın sular taştığında ortaya çıktığına inanılır. Onun mekanı, 17 deniz veya ırmağın birleşim noktasında olduğu için taşan suların ruhu olarak kabul edilir. Akyayık, göksel tanrıların habercisi olarak görülürken, sarı yayık ise yeryüzü tanrılarının habercisi olarak kabul edilir. Yayık Han'ın adı, savaş silahı olan yay ile doğrudan ilişkilidir ve onun geniş bir etimolojik kökü vardır. Yayık Han'ın mirası, kültürel bağlar ve anlam derinliği. Yayık Han'ın mirası, Türk mitolojisi ve halk kültürü üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Onun sembolizmi, sadece doğanın güçlerini değil, aynı zamanda insanın doğa ile olan ilişkisini ve yaşamın döngüsünü de yansıtır. Bu miras, günümüzde bile Türk toplumunda ve kültüründe önemli bir yer tutar. Yayık Han'ın hikayeleri ve mitolojisi, Türklerin su ve doğa ile olan bağlılığını vurgular. Onun koruyucu ve yardımsever özellikleri, insanların su kaynaklarını koruma ve onlara saygı duyma gerekliliğini anlatır. Aynı zamanda, Yayık Han'ın gücü ve efsanevi özellikleri, insanların doğanın gizemlerine olan hayranlığını ve ona olan derin saygısını yansıtır. Yayık Han'ın sembolizmi, sadece Türk mitolojisinde değil, aynı zamanda Türk kültüründe de önemli bir rol oynar. Onun sembolü olan yay, savaşın ve mücadelenin yanı sıra, doğanın döngüsünü ve yeniden doğuşunu da temsil eder. Bu sembolizm, Türklerin geçmişten günümüze kadar olan yaşam tarzını ve inançlarını yansıtır.